Yokluğunda ne ateşleri hasretimle yaktım da bir seni yakamadım, beni yaktığın gibi. Çölde su, mapusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni. Sense araya korkular koydun, yasaklar koydun, bitmez, tükenmez engeller koydun. Şimdi neredesin diye sakın sorma, sen çağırdın da. Ben gelmedim mi? Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara sen varken bakıp bakıp içtenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken ayrılanlara ağlamazdım, yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmezdim, kalanlara acımazdım Sen varken böyle üşümezdim, titremezdim Masumdum çocuklar gibi Öyle dedirmezdim, küfretmezdim Hele, hele ölmeyi hiç düşünmezdim Şimdi soruyorum sana Adı sevdaysa bu cehennemin Sen yaktın da ben yanmadım mı? biliyorsun bütün acılarına yeşil ışık yaktım olmadı bütün korkularına arka çıktım olmadı dağlara merdiven dayadım olmadı Haziran'da kar oldum yağdım avuçlarına olmadı sevdim olmadı yandım olmadı taptım olmadı benden artık pes bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa gidiyorsun. Biliyorum git. Ama ardında ağlayan bir çift göz, paramparça bir yürek ve yıkılmış bir dağ görmek istemiyorsan çek silahını. Daya sırtıma. Titrersem namerdim. Sen vurdun da ben ölmedim mi? Sen vurdun da ben ölmedim mi? Ölmedim mi?